Biz bugün Feather Party oynuyoruz.
iki bir go. Evet, şu anda bu ön izleme gibi düşünün arkadaşlar. Bakın.
Diş. Diş. Dum.
Futbol oyununda oynuyorsunuz.
Ama başkaları yok. Diş.
Evet, çünkü tek başına oynuyorsun bak. Şu anda yakar top skill'i açılmış ve ateşle vuruyor. Sen oyna oğlum. Topun peşinden koşabilirsin.
Oo, gol attık.
Kendi kalemize gol attık. Boş kalede kendi kendimize berabere kaldık bak. Yürüyoruz.
Bir şut.
Vurdu, gol oldu. Şu anda Efe'yi biraz eğitiyoruz arkadaşlar.
Gördün mü?
Efe bir oynamasını öğreniyor. Vurdu. Gol oldu.
Gol.
Mavi takım. Gördüğünüz gibi bunu tek başınıza oynayabilirsiniz. Kendinize antrenman yapabilirsiniz.
Baba ben bu ben burada kendim galiba oynayabileyim gibi.
Şimdi korsan, korsan gemiye bakacağız.
Engelli par. Korsan gemi mi?
Evet.
Korsan gemi bizi bomba mı atıyor?
Evet.
Ama onları ne yapmalıyız? Kendi bu ha kendi kale kendi gemisini atmalıyız.
Bombalardan kaçıyoruz şu anda.
Ve ve.
Bomba gelince kaçıyorsun. Evet, böyle suya düşmeden. Gördüğün gibi.
Diş diş. Oh, bak. O görmedim.
Evet.
Diş. Aa, bak buradan geliyordu. Uçak patladı. Ah, ah, oradan, oradan geliyor.
Kaç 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 kaç. Öldü. Olmadı. Bayıldık be.
Ama bir daha yapacağız değil mi? Ben tek başıma yapayım.
Bu sefer top oyununu oynayacağız.
Ne?
Tek olduğumuz için,
Ben mi oynayacağım tek ama?
tek yalnız olduğumuz için çarpışacak kimse yok. Kendi kendimize dönüp duracağız.
Ama niye?
Çünkü oyunda kimse yok oğlum. Henüz yani lobiyi boş açtık. Herkesi düşür diyor. Mesela sen kaçacaksın şimdi.
Nereden?
Kenarlara bak, çok yanaşmayacaksın. Gidiyor top, geri çek. Geri çek, geri çek. İlerle. İlerle, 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 ilerle. Uuu, sıfırdan. Bak gördün mü? Böyle ilerlenmen lazım. İlerle, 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 ilerle.
Oraya gidiyorum zaten baba ama olmuyor.
Evet, çünkü yan yaptı. Bu hareket eden bir platformda. Gördüğün gibi W ile daha iyi. Gidiyorsun ve gitti. Uhuhu. Yine
Buraya gitti. Ama başkası...
bu bir antrenmandı arkadaşlar.
Aa!
Şu an Efe ile antrenman yapıyoruz.
Tek başına oynuyor. <clears throat>
Ama sen de benim için yapıyorsun.
Evet, ben sana gösteriyorum. Bunu böyle yapacaksın.
Ama şununla mı, şununla mı? Şunlarla mı?
Bununla da oynayabilirsin, onunla da oynayabilirsin.
Baba.
Mini golf.
Tamamdır.
Evet, şimdi kendi kendine golf oynuyorsun.
Abi sayıyı.
Kendini bir
İlerlet.
dur. Space'e basılı tut, bırak. Evet, gidiyorsun, dur. Bir hamle.
Ben de bak.
Basılı tut, önce ayarlıyoruz. Basılı tut. Tekrar çek. Ee, vur.
Düş.
İşte bu. Gördüğünüz gibi. Basılı tut, çek, basılı tut oğlum.
Düş.
Vurdu, gol oldu.
Oh.
Gördüğünüz gibi bu şekilde oynanıyor bu mini golf.
Oh. Oh. Baba nasıl oldu öyle?
Buradan geçip karşıya geçeceğiz herhalde.
Düş.
Evet, işte bu.
Oh.
Direkt bitişe geldi. Çok yavaş bas. Yavaş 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 yavaş.
Baba sen yapsana.
Şimdi var gücünle bas bakalım buna. Uzun bas. Bırak. O işte bu. Gördüğün gibi bu hamlemizi unutmayalım. Burada çok yavaş basacak. Şu bayrağına değecek. Yavaş yavaş, çok hızlı bastın, olmadı.
Baba yavaş basacağım. Baba yavaş basacağım.
Çizgiyi yavaş dolduracağım. Bak şöyle. Bırak. Gördün mü? Yavaşça dolduracaksın ve böyle girmedi.
Olmadı.
Bekle. Dur. Bırak, çek.
Olmadı.
Olmadı. Oğlum bak, sana bir şey anlatırken ok öbür tarafa gidiyor. Böyle bırakıyoruz az az. Gördüğün gibi.
Gidiyor, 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 gidiyor.
Gidebilir. Dur, durmadı. Durursa
Dur.
bas bakalım.
Bak.
Çok bastın yine.
Bak. Olmadı.
Yine çok bastın yine.
Olmadı.
Bu sefer uzun basabilirsin.
Uf.
Olmadı.
Nereye gitti baba böyle?
Şu şekilde basalım. Buraya düştük. Buradan da buraya hafif dokunduğumu girecek. Bu. Olay bu. Oyuncak çıkardım.
Aa!
Evet, bu sefer Tile Takeover diyor. Yani renklerin üzerinde gideceksin. En çok rengi alan kazanacak.
Sayı mı alacak?
Yok. Senin rengin neyse o alacak. Bak mesela kırmızı koştuğu yeri kırmızı yapıyor. Mavi koştuğu yeri mavi yapıyor.
Ama herkes bir tane kişi var mı? Yok.
Yok, şu an tek sen varsın.
Ben yapacağım.
Sadece düşmeden yürüyeceksin bak. Gördün mü? Her yer mavi oldu. Her yeri mavi yapacaksın şimdi.
Ah.
Gördün mü? Böyle mavi yapacaksın. Yavaş yavaş.
Din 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 din.
Bazı yerlerde tuzak var, biliyor musun?
Bana bizi gelmedi.
İlerle, ilerle.
Ah.
Gördüğün gibi
Tuzak? Ama tuzaktan bir şey olmaz değil mi?
tuzak seni atıyor.
Olsun, bir şey olmaz ki. Değil mi?
Şu beyazlara yürü.
Ay.
Beyaz yerlerde yürü.
Dur.
Gördün mü? Tuzak attı seni.
Uuu.
Yürü.
Bu hangi yerde yemeyeceğiz? Bakayım bir.
Tuzaklardan kaçacaksın oğlum.
Oho, bu havalandırma beni uçuracak.
Ama zıplamadın ki.
Oh.
Zıplaman lazım buraya.
Tamam. Tamam. Git git.
Gel bu tarafa. Yürü.
Aman. Uy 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 uy.
Yürü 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 yürü.
Oh.
Gördün mü? Zıplattı seni. Ters attı tuzak.
Bir daha yapayım mı? Çok güzel.
<laughs>
Çok güzeldi. Ama kenara gitmiyor. Ama buraya sıkıştım.
Zıpla.
Şşş, kenara git. Şimdi şuradan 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 şuradan.
Evet.
Git şuraya.
Buraya zıplaman lazım ama.
Baba zıplat sen ben giderken. Zıplat. Oo.
Gördün mü? Bu şekilde.
Her yer mavi. Her yer masmavi. Günüm mavi. Oo, tuzaklar burada da tuzak var. Ama tuzak beni oradan itersen düşeyim değil mi deliye?
Evet. İtilirse orada tuzaktan düşersin.
Hop, hop. Buraya gelemez mi?
Oyunda bu şekilde oğlum. Tek başına olduğun için sadece mavilerle oynuyorsun.
Oo. Aa, orada da tuzak var.
Kaç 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 kaç. Düştü.
Baba gidecektim.
Son yedi saniye. yedi saniye sonra bitecek oyun.
<gasps> Baba suyum bitiyor.
bir sıfır.
Olmadı. Kazandık mı?
Bu alıştırma standartı arkadaşlar. Alıştırma örneğimiz.
Sekiz olduk.
Evet, dokuz oldu.
Dokuz.
Count Master diyor. Bunu oynarken bir yetişkin olabilir yanında.
Oo.
Çünkü sayıları bilmiyoruz.
Bu tek. Tek. Önce bir, sonra iki, sonra üç.
Evet. Bu bir demek. Bir sonra düşecek demek. Mesela altıdasın şu an. Bekle. altıdasın şu an. üç oldu.
Bir, bir, bir.
iki oldu. bir oldu. Kaçman lazım.
Ah.
Yeşil oldu. Kırmızı oldu. Kaçman lazım oğlum. Deliğe gittin.
Ay, unuttum.
Yanlış yaptın.
Bir.
Elini çek.
Baba bir daha mı yapacağız? Yok.
Yok. Şimdi lazerlerden kaçacaksın.
Lazerleydim mi?
Evet.
Ama ben bunu bir yapamam.
Öğreneceksin oğlum. Böyle zıplayacaksın.
Zıplıyor mu?
Evet.
Sadece zıplayacağım mı?
Zıplayıp yön vereceksin.
Ama sen, sen yönlen, ben de zıplayayım.
Olur. Bakalım.
Çünkü ben bunu yönlendiremem.
Yapabilirsen.
Zıpla. Zıp. Bir. Lazer gelirse bana söyle. Lazer.
Hadi.
Patladın oğlum, olmadı be.
Ama çok çok zıplamamız gerekiyor.
Evet.
Şöyle baba bak. Baba şöyle mi?
Şimdi buz hokeyi oynayacağız.
Şöyle mi?
Evet.
Şöyle miydi?
Evet, öyle zıplayacağım. Ama sarıya, yani o lazere değmeden zıplaman lazım.
Baba bunda da mı zıplayacağız?
Yok, bunda buz hokeyi oynayacağız oğlum.
Bu da okey mi?
Evet.
Ama bu kendimizi donduruyor mu?
Biz yürüyerek üç tane gol atacağız.
Baba sen yönlendir. Hmm. Diş diş diş.
Bak kayıyoruz.
Oh. Oh.
Oho.
Aa, ama patisleri de bırakıyoruz.
Kalk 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 kalk. Evet, pati izleri de var onun.
Gel buraya. Baba.
Dur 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 dur.
Zıplat. Zıplatabiliyor muyum?
Mavi kendi kalemize uzak tutuyoruz. Şöyle gelişine gidiyorum. Böyle böyle. Gidiyor. Vuramadı. Vurduk ama bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha, bir daha yetişemedik.
Ha, kendi golümüze gidiyor.
Kendi kalemize gol attık.
Hayır.
Kendi kendine yenilen adam.
Diş. Oy oy.
Yürüdük gitti.
Baba zıplayabiliyor muyuz bunda?
Ve bir bir. Kendi kendine film olan adam diye başrolleri yazabiliriz.
Baba biz maviyiz.
Dur dur, bırak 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 bırak.
Ne yapıyor o?
O bir şey yapmıyor oğlum.
Ne yap?
Gelişine vuruyoruz böyle.
Komen, komen.
Kaleye göndermiyoruz. Göndermiyor, göndermiyor, göndermiyor. Gördün mü?
Diş, diş. Hay bir sıfır, bir iki olacak değil mi skor? Ay.
Tüh be, işte bu. iki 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 bir oldu.
Bir iki.
Bir gol daha atarsak oyun bitecek.
Ama kendimiz kalemize atak kırmızı kazanacak değil mi? Galiba.
Biz mavi takımız.
<gasps> Mavi takımımızı golümüzü atmayalım.
Mavi oynuyoruz. Evet, kendi golümüzü atmayalım.
Şut mu? Bitti.
İşte bu. Gördüğün gibi oyun bu şekilde.
Evet.
Bu hokeyi bölümü böyleydi.
Oho. Baba bunda da aa!
Feather Catch diyor. Ona bir bakalım.
Sadıkeş mi?
Evet.
Sadıkeş. Baba zıpl bir de yönlendirecek, zıplayacağız mı bize?
Ha, burada kanatları alacağız.
Kanatlar mı?
Evet.
Kanatlarımız yok mu şu an?
Yok şu an. Ne kadar çok kanat alırsak tüyleri.
Aa, tüy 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 tüy.
Evet, ne kadar çok tüyü alırsak biz kazanıyoruz.
Hmm, oh.
Suya gitme, suya gitme, suya gitme. Zıpla.
Ay, ay,
Zıpla zıpla, top var, kaç, bomba attılar.
diş.
Zıpla.
Ay, zıpla sen yönlendi. Ben zıpla yönlendi.
Zıpla.
O da patla. Kendi kendine patlattı.
Zıpla.
Şimdi ilk sen yönlendi.
Zıpla.
Sen sen yönlendir. Aldık tüyümüzü, bitti.
Evet, son iki dakikamız var. Böyle köprüden geçiyoruz.
Oh, bitti mi?
Bak burada da yengeç var, bizi kovalıyor. Kaç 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 kaç. Zıpla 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 zıpla.
Dım, zıpla zıpla.
Zıpla zıpla. Bir yengeç daha var, bizi kovalıyor. Bak burada elektrik çarpacak.
Ama onlar elektrik mi çarpacak onları?
Evet, orada elektrik çarpıyor bizi.
Al al al, al onları al. Aldık. Sekiz oldu. Başka var mı?
Yengeçler gelemedi. Yengeçler orada kaldı.
Ah ama ah, ah geliyor.
Yengeçler suya düştü, gelemedi. Hadi tekrar. Bir dakikası var zaten. Kaç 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 kaç. Uhu, yengeç bizi tutamaz. Yengeç bizi tutamaz.
Yengeç bizi tutar şey şey. Tüm tüylerimizi alıyor atıyor mu?
Evet, yengeç bizi tutarsa
Ama bir geri alabiliyor muyuz?
yengeç bizi tutamaz. Bombacı bizi vuramaz. <laughs> Kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz.
Geliyor.
Yengeç bizi tutamaz.
Aa, elektrik oradan geç, elektriğin oradan geç, zıpla.
Gitti, gördün mü? Oraya gitmeyeceğiz bekle.
Ama elektrikten buzun oraya mı gideceğiz?
Evet.
Uf.
Dur oğlum, köprüden
Oradan, şimdi oradan onun yanından geçseydin elektrik onu öldürür.
elektrik onları öldürmüyor. Bizi öldürüyor. Gördüğün gibi bu, bu, bu şekilde oynanıyor arkadaşlar. Bak bak, aha, oo, bütün tüylerimiz gitti.
Al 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 al. Hepsini.
Bütün tüylerimiz gitti. Son on dokuz, sekiz, yedi, altı,
Beş, yedi, ah, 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 beş, dört.
beş, dört, üç, iki, bir. İşte bu. Ve suda düştük. <laughs>
Aa! Ezmece parkur.
Hayır, blok. Hareket eden bloklar.
Evet, izini giyerse görüyoruz. Ama zıplayabiliyor muyuz?
Hareket eden bloklar. Evet.
Ama ben, sen yönlendir, ben zıplatacağım.
Tamam.
Aa bak ölmüş işte. Değil mi? Ölmüş.
Bayılmış, evet.
Ama biz de bayılmayalım değil mi? Aa! Hangisi? Aa, hadi diyeceğim bile.
Gördün mü? Blok düşüyor bu şekilde kafamıza.
Oh.
Uhu.
Oo baba oradan nasıl geçtik?
Evet, zıpla zıpla çabuk, üstüne çık blokun.
Dur. Zıpla.
Oo, bak karanlık gölge var.
Al. Zıpla.
Kaç kaç kaç.
Zıpla. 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 Zıpla.
Dur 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 dur.
Zıpla zıpla zıpla. Zıpla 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 zıpla. Olmadı. Zıpla. Zıpla.
Dur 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 dur.
Zıpla. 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 Bu da gelmez mi? Gel. Zıpla. Zıpla. Yüksek yerden zıplayamaz. Zıpla. Baba sen oraya bir yüz ke şu küçüğe zıpla. Şimdi şu tüyün şu zıpla zıpla.
Git git zıpla. Git zıpla. Git zıpla. Zıplasana oraya ya. Cicim. Kaçmam. Oo.
Yoho! Ezildi.
Ama tekrardan başlayamayız.
Evet, çünkü Mini Sweeper diyor.
Aa!
Bakalım bu bölüm neymiş?
Misisi Klipus kayıp demek abi. Klipus. Aa, suya düşenler ölüyor. Suya düşenler poke şey şey kazananlar po Pokemon mu alıyor?
Yok oğlum, sadece renk veriyor ve o renkin üstünde duruyorsun. Kaçıyorsun o renkten. Kırmızıdan kaç diyor bak.
Hayır şu.
Kırmızıdan kaç.
Mor.
Kırmızı düşecek diyor. Şimdi sarı düşecek diyor.
Şimdi.
Bak sarı düşecek. Bekle. Tüh be, sarı ve kırmızı düştü.
<gasps>
Gördün mü? Bizi ters düşürdü oyun.
Ama şey önce maviye gitmi duymamıştık.
Evet.
Aha. Ama gene mi aynısı? Abisin. Aynı değil.
Yok, bu balon rush farklı. Bu balon toplayacağız.
Balon mu?
Hı hı.
Balonları patlatacağız mı yani?
Toplayacağız.
Toplayacağız. Toplayınca ne yapıyoruz?
Hem pat, patlatacağız hem toplayacağız.
Ama bir patlat mı olacak? Zıplaya da mı biliyoruz?
Evet, zıplayabiliyoruz.
E şunun içinden git.
Buradan da zıplayabiliyoruz. Uhu, bak şurada zıplatabiliyoruz.
Oh, baba şu.
Buradan da oho, gördün mü?
Oo.
Tuzakmış bunlar.
Aa, bu balon balon topla. Ah bir.
Zıpla. Pat bir. Buradan balonu patlatacağız.
Hayır. Hayır.
Zıpla.
Beş beş.
Bir aferin, evet.
Bir değil. Zıplık.
Patlat.
Zıplıyla gellemenle on.
Evet.
Beş. On. Aa, oy, oy, oy. Zıplayamadım.
Sarıyı patlat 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 patlat.
Dur. Ay, giy oraya çık, oraya çık. Oradan, oradan.
Patlattık. O da patladı.
Aa, sayı oldu.
Balon patlıyordu.
Aa, baba birisi tuzak onun.
Tuzak mı?
Evet sayı. Şey, mavi, şey.
Patlat.
Mavi, bak tuzak dedim sana.
Evet.
Mavi, şey sayı geldi.
Patlat.
Mavi sayıydı.
Oo, bak bu tuzak.
Joy.
Bak bu tuzak böyle oynanır.
Joy. Git.
Oo, adamım bayıldı. <laughs>
Aa, tekrardan başlayabiliyor muyuz? Aa, elektrikli balon var mı orada? Tuzak elektrikli balon.
Aha, bizi dondurdu.
Dur. Oh, elektrikli balon. Aa, alma sakın onu. Alma, tamam mı? Almadık mı? Baba elektrikli balonu almayacağız değil mi?
Evet, evet. Bu güzel balonmuş. Patlatamadık.
Aa, orada en güzel balon. Oradan zıpla.
Patladı.
Olmadı. Aa, bir merdivenden vardı. Bak bak orada ne var? Olmadı.
Dur oğlum şuradan. Aa, patladı.
Aa, patladı. Alma. Dur şundan geçsene bir sayıdan lütfen. Sayıdan bir geçsene. Aa, ne? Orada şey var.
Patlat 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 patlat.
Nasıl da öyle patlattım gördün mü?
Evet, elektrik çarpsın mı?
Ay.
Patlat. <laughs> Artı beş verdi. <laughs>
Ama balonlarımız gitti, gidiyor mu?
Hayır, artı beş verdi. Patlayan oldu o. Zıpla.
Dıplattım. Dıp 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 dıp. Bu.
Hayır.
Diş. Uş.
Oo, civciv uçtu.
Dondurma bizi.
Patlat.
Şimdi diş. Diş.
Evet, uçuyoruz.
Altı, beş, yedi, ya üç, iki, bir, sıfır.
Uçtuk. Altın bu. Altı, altı çabuk. Patlat patlat. Evet.
Kazandık. Galiba. Kazandık mı? Kazandık mı baba?
Evet arkadaşlar. Feather Party bu şekildeydi. Bu bir fragman gibi olduğunu düşünün.
Aa balon.
Oyunun daha sonra
Baba iki dakika bekle beni.
devamını getireceğiz inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Süpriz Oyun kanalına abone olmayı unutmayın.